Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ehadis ve kul rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inni mursiletun ileyhim bihediyetin fenaziratun bime yerci'ul murselun. Ben bunlara bir hediye göndereceğim. Sonra bakacağım elçiler ne ile dönecekler. An Ebi Hureyre'te kâle Resulullah Ya nisâ'el müslimâti la tahkiranne caratun li caratiha velev firsine şati. Ebu Hureyre'den radıyallahu andan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey Müslüman kadınlar, komşu hanımlar, birbiriyle hediyeleşmeyi küçümsemesin. Alıp verdikleri şey bir koyun paçası bile olsa. Yetkili makamlarda bulunanların hediye kabul etmeleri caiz midir? Karşılıklı olarak hediyeleşmek insanlar arasında sevgi ve saygının oluşmasına katkı sağlar. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hediyeleşin ki aranızdaki sevgi artsın buyurmuştur. Ancak yetkili makamlarda bulunan kişilerin bu göreve gelmeden önce aralarında hediyeleşme adeti olmayan kişilerden her ne ad altında olursa olsun hediye ve bağış kabul etmeleri caiz değildir. Zira bu durum rüşvet olarak değerlendirilebilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem idari makamlarda bulunanlara verilen hediyelerle ilgili olarak yetkililerin aldığı hediyeler ganimetten aşırmak, Kamu malını zimmetine geçirmek gibidir buyurmuştur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat toplamakla görevlendirdiği memurun hediye aldığını işittiğinde benim gönderdiğim bir görevliye ne oluyor ki bu zekat malıdır, bu da bana hediye edilmiştir demektedir. Bu kişi babasının yahut anasının evinde oturup kalsa acaba kendisine hediye verilir miydi? Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz o zekat malından bir şey alırsa kıyamet gününe o malı boynunda taşıyarak gelecektir buyurarak kişinin yetkili makamda bulunmasından dolayı hediye almasının caiz olmadığını ifade etmiştir. Rabbim bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.